Bu videoda bir askerlik anısından askerliğin ilk gününden giriş yapmak istedim. Hem mid Lee Sin gameplay hem askerlik anısı yani. Ben karın içinde beklettiler bizi. Ne oldu? Ateşiniz düşecek. Götümüz titredi soğuktan.
She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime, yoksa Torfin mi demeliyim Ümmü Gülsüm?
Yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm?
Bugün sizinle efsane mid lane fucking Lee Sin yapıyoruz ama yondaime olarak değil, Torfin olarak gerçek bir adam olmayı planlıyoruz bugün. İnşallah Torfin gibi oluruz.
Keşke sen olsaydın.
Şimdi bir yandan gank yedim. Adamı da güzel dövdüm yalnız, elektrik verdi, fark ettiniz mi bilmem. Atıştırma molasından sonra devam, elektrik ver fucking ne kadar vurduğunu gördünüz değil mi sımcazlar? Abi neye göre elektrik ver alıyorum? Farm alaman elektrik ver alıyoruz da farm alamaz, şurayı ittirelim bari. Ben jungle'da oynadığımdan bu çarı lane'de farm alamam ama farm alma özürlülüğüm var benim. Kısım neye göre elektrik ver alırsın? Adama vurduğun halde fightlayamazsan mesela bu adam. iki Q Q düzeye atarım. Max adam bana sarı kart atar, uçar gider. Ama o arada benim ürünüm çalışır Q Q düzeye. Yalnız karşı jungle Nunu beni motor ederler. Ben borlarda takılam.
Kervana bir takarlar, gençliğimizi alırlar.
Nunu'yu görmeden bu adama dalmamak lazım. Dereyi görmeden paçayı sıvamaktan felakete benzer yani. Yoksa bizi osurturlar. Vallahi solo flex girdi mi? Ha, Nunu gözüktü. Bizim adam öldü herhalde ya. Aynen. Hı. Geldi daha baş belası geldi. Kanka kulenin altındayım, gelme.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bu Nunular bir ayrı bir ucube oluyor. Geliyorum, öldür şunu, geliyorum. Her şeyimi atacağım o adamı kesmek için. Öyle mi olmuş bebeğim, bir daha gel mi de? Biz severiz öyle ziyaretleri, gel gel. Biz misafir ağırlamayı pek severiz. Komşuya gider gibi gene gel mi de. Hazırlıklı olacağım ben sana. Bir ökeyle hışımla mi de gene gelebilir endeki genere. Ultim de gücüyle geldi ha. O adamı öldüreyim ben ısım bu arada. Nice. Öldüremeseydim akni dengemi yitirebilirdim ısım. Herhangi bir akni denge yitikliğine sebep olabilirdi o adamı öldüremeyişim. Ne alalım biliyor musun? Vahşi Haydara Guppak Cemilem alalım. Nide, neden diye bir sorun şimdi. Abi neden Vahşi Haydara Guppak Cemilem alıyor?
Niye?
Farm alma özürlülüğümüz olduğu için iki Q Q düz atacağız. Farm geçecek. Neyse kötü farm almamışız aslında hısım. Ama bu adamı yani beri geldiği an defterlendireceğiz. Dedim ya size. Benim işim sağa sola gitmek. Bak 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 Nunu orada. Nunu'yu bir tutup da geberteceksin aslında orada bir yerde. Nunu aşağıdan geleceğinden kaçacak yer arayalım. Bak adam üstüne giden diye mahsus geri geri gidiyor. Tanı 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 ona bir tanı.
Gitmeyeceğim ben de. Gitmeyeceğim, bu kadar basit. Bak bot ne kadar ittirmiş, bota gitmeyer. Beni arar çünkü. Ya pushladım midi ben gidiyorsun. Uğraşamam T F ile M F ile. Geliyorsun Irazık. Bizim oğlan. Bildin beni. Tekmeyi çakarım böğrünü delerin. Hiç. Şuna ölmemeye çalışalım mı acaba ya? Bir dileniş Ertuğrul sergileyelim mi bu arada? Azıcık canımız dolarsa belki keseriz de. Yat oğlum aşağıya babayla aşık atma. Yıldırımım gelmesini bekledim sımcazlar. Taktik forever yani. Bu oyunu sakin oynayanlar kazanacak. Heyecan yapanlar kaybedecek ki sakin oynayanlar kazansın. Yoksa bu oyunun anlamı kalmaz. Herkes kazanırsa olur mu? Olmaz ısım. Bir tane Plate on the Beaches çıkar mı buradan? Adam hala bota gidiyor. Hala bota gidiyor. Tam ayak hastası gari. Nunu itin işler orada. Öldürdüler mi? Güzel öldürdüler. Ben bir beyz atan. Hydra Gupak Cemilem bitmiş. Hydra Gupak Cemilem'in daha iyisi nedir? Bak seni öldürmeden gitmem. Seni bir kere daha öldüreyim öyle giderim. Benim canımı hiç sıkma. Base atmaya çalışıyorum şurada. Kule beni salacak mı? Böğün salar mı salmaz mı? Siz onu söylen bir. Yanalak getir tabi. Ah be öldük fine. Ignite girmiş D F'ye adam öldük. Bu arada hırsımızın esiri olduğumuzu kabul ediyorsun. Kabul ediyorsun. Genelde öyle hırsımın esiri olmam ama. Adam beni şurada şurada sütunladı adam beni. Kule şuradan şura vurdu. Ben, ben bilmem, ben gördüğümü söylüyorum. Yalansa yalandan yorumu.
Yalan söylüyor amına koyayım.
Şu babacı da hiç almam, bir boka da yaramar da öyle dümenden hani T F'ye karşı oynayan niye almadın demesinler diye alıyorum. Bir boka yaramar yoksa almak siz. Siz bekleme süresinde azalmalı. Yenilmez de girmedi ama bu tank ende adam indi. Ona karşı çok iş yapmayabilirim. Öldürün abi benden. Nice nice nice. Bu kim? Irasık mı bu? Irasık nettin. Ölmen emme adam boş T P attı diyen. Dojlayacağı yere. Geberdirin. Hiç acımam geberdirin. Kule gene e dedi de bana bir hurdu, fark ettiniz değil mi bunu? O huruşa fark ettim ya da fark etmedim abiden. Totem de yok ki Allah'ım, totem de yok ki. Oy, yatın oğlum aşağıya, oradan flash'ı koya.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Allah'ım bunlar neden benim başıma geliyor? Çıldıracağım. Cenab-ı Allah'ım bana bir akıl fikir ver.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Bir adam bir vs dokuz oynar kazanır da bir vs on da mı oynar? Yani bir vs on bile oynayanı gördünüz mü? İşte bu benim. Geçen askerlik anısı anlattığımız videoda askerlik anılarını sevdiğinizi, abi yarım kaldı anlat dediğinizi duydum. Bu videoda bir askerlik anısından, askerliğin ilk gününden giriş yapmak istedim. Hem mid, Lee Sin gameplay hem askerlik anısı, yani sekiz x video. Ben jungle dönmeyi seviyorum. Şunu bir çalalım ya dümenden ısın. Nereye diyorsun la, bildin beni dürzü. Tekme, ignite ne varsa atarım sana. Önüne bak la sen de. Nereye atıyorsun kör? Şunu al gel la, gel la şunu al. Neyse ben alan meslek benim işim. Jungle benim mesleğim, ben alırım sen gelme. Tire şuraya yanılır şaşar da gelir mi acaba hısımlar? Gel beri bir double atan. Bu kim be? Huawei mi bu? Biz Xiaomi'yiz, sen de Huawei.
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
Boşunda kralını yaparız yalnız. Oradan bir yerden biri kavımızı atlamasa bari. Şimdi hısım kağıtlar. Askerliğe gittin. Gittin ilk gün. Gitmeden önce işte askerde ilk tuvalete girdiğimde aman iki ay geçtiydi. Askerliğe ilk yemeğimi yediğimde aman bir hafta geçtiydi stresten bilmem ne. İnanın yemek de yersiniz, patır patır tuvalete de girersiniz. Hiçbir şey olmuyor. Tabii kişiden kişiye değişir de. Şurada ultinin çıkışına bir V C'ye gidelim. Okul çıkışı dövüş oluyor orada. Geliyorsun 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 geliyorsun. Hiç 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 hiç. Hiç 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 bizim çocuğa artistik yapmak. Gel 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 gel. Hiç hiç hiç. Geberdi birin geberdir. Jungle değilim bu arada orada haberin olsun. Kill bile salarım yani. Jungle değilim. Ben neden şimdi jungle'da oynuyorum bu çarı anladınız mı? Ben mid'de bağlı kalamıyorum abi. Ben sadece sevdiğim insana bağlı kalırım. Lane'lere değil. Diyerekten günün Jix lafını edip devam ediyoruz. Ya şu Kai'Sa'nın sanki bir defteri dürüleceğim hissiyatı size geldi mi? Şeyine uğradı mı? Oradan şey geliyor yalnız Hüseyin. Ne ettin la? Zınk! <laughs> Aa, baba. Sakin oynayacaksın. Şuradan atlayacak o ama. Şş, ne ettin la? Atla kanka. Atlayamadık adam. Atlayabilse bir de bir de atlayabilse oradan. İç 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 iç. Aynen aynen aynen.
Gel beri gel beri, bu kadar basit, bu kadar basit. Tık tık. Dojlayamadık olsun. Askere ilk gittiğim gün ne oldu biliyor musun? İlginç bir şekilde gardan yollar kapandığı için hısım Van K T M'ye gönderdiler bizi. Bilenleriniz vardır. Belki askere gitmiş gelenleriniz vardır. K T M askerlerin kendi birliğine gitmeden önce toplandığı yere denir. Tahsildaroğlu alacağım bu arada. Misal sen Aydın'da askerlik yapacaksın. Aydın'a yollar kapalı. Gidemeyin. Muğla'da seni ikamet ettiriyorlar biraz. Aydın'a yollar açıldığında Muğla'dan sen gönderi gönderiyorlar. Ama otelde kaldırmarlar. Yani orada orada da askeriye. Aynı askerler var. Orada da sadece senin birliğin orası değil. Neyse beni Van'da işte Hakkari'ye yollar kapalı kalacaksın. Kalırsın kalmazsın kalacaksın. Öyle kalmam malmam demen yok. Ne edeceksin kalacaksın mecbursun. Q bile atmadım. Hasarın klaslığını görüyor musun? Hasarın klaslığından bana bahset sadece. Uçak Van'a indi. Orada karlıydı. Orası da karlıydı ama Van çok soğuktu. Bak ciddili çok soğuktu. Ya, kar yağarken o kadar soğuk olmaz normalde. Zaten ben karla çok aram yoktur. Dedim öteki videoda bahsettim. Bizim, bizim bura kar yağmaz zaten. Dolu bile yağmaz. Belki ayda yılda bir dolu yağar. Van buz kesiyor moruk. Uçaktan bir indik. Uçaktan indiğinde K T M'nin askerleri oluyor orada. Uzman çavuş mu artık neyse, ben askeri ilk gittiğimden rütbeleri bilmiyordum. Adamlar toplanıyor orada. Seni gel bakalım buraya zaten saç tıraşından belli oluyorsun. Sen kaçma şansın yok. Mesela Van'da uçaktan rastgele indin ya, kapıda askerler bekler. Ben askere geldim demene gerek yok. Adam seni gel oğlum bakalım buraya değeri kulağından tutuyor. Tabi kulağından tutma da. Gel oğlum buraya değeri tutuyor seni orada. Ölmeyelim. Abi surmur veriyor bizimkiler. Delirdi herhalde. Delirdiler. Nasıl dojlayamadım bu skill'i? Şurunu bir çalıştıran bekle. Q'sun nasıl dojlayamadım anlamadım. Ya sohbete daldık gene peleseyi bozdu kısım. Neyse sohbete devam edeceğim. Birazdan toparlarız zaten oyun oyun önemli değil. Uçaktan sivil olarak iniyor. Kapıda seni askerler karşılıyor. Sen ben askerim demiyorsun askere zaten. Askerler gel bakalım buraya diye toplanmış sen gibi zaten uçakta bana kim geçecek kışın köründe? Uçakta üç yüz kişi varsa iki yüz doksanı askerdi, on kişi de kabin memuru, pilotu, zartı zurtuydu muhtemelen. İnen alıyorlar, inen alıyorlar. Zaten orada akraban olsa ben burada kalacağın iki üç gün demen şansı filan yok. Belki kaçarsan ya da yanında sivil biri olursa belki hani ben buraya gezmeye geldim ya da saç tıraşı olmadıysan tıraşından biliyorlar zaten. Sa- saç sakalı kesip de gidiyor. Hemen orada ilk ağızdan askeriye ile tanışmış oluyorum. Toplarlar seni. Topladılar işte. Power bank ihtiyacı olan power bank alsın bilmem ne. Lan askerde şey mi kullandıracaklar? Gari orada para kazansın oradaki esnaf diye mi diyorlar? Gari gazıkçı zaten oradaki adamlar da girişteyken hani havalimanının girişinde havalimanından bir şey mi alırsın? Doğruyu söyleyin şimdi. Alınır mı alınmaz mı? Gel la beri. Gelemedi adam. Bizim adam çok vuruyor yalnız ha. Öleceğim mi?
Ya of, bir saniye daha yaşasaydım orada çarpıttırdıydım bu arada. Yapmak istediğimi yapamadım. Gameplay boka sardı. Sohbet cikse sarıyor, gameplay boka sarıyor. Bizde düzen yok kızım. Belki kameralı sohbetli yapıyor olsaydım kamerayı anlatacağım için az daha şey olurdu. Yanımda bir arkadaşım varmış gibi olurdu da. Boşluğa anlattığım için oyuna odaklanamıyorum şu anda. Bir de tek gezmeyen adamlar trash götlerinde geziyor falan filan. Bir, bir gelse ora biri bir denk getir vallahi. Şura bir gelse biri de biri öldürsem birini la bir kill alsam garla. Yok lan yok, gelmeyer adamlar. Öf, sıçtık gene. Hadi oğlum. Ya ananı takım nereden mi abi?
Amına o
Söveceğim mi artık? Sövmeyeyim mi? Bizim o herif zaten bok var gibi gezenliğe batıyor tek başına. O on ikiye altıyım, altı ölümün beşi zaten üç versus bir filan yani. Bir, bir ikisi benim hatam. Neyse muhabbetime devam edeyim ben. Hatta şu goldu da bekleyeceğin elli gold gelsin. Tahsildaroğlu'nu alıp da çıkacağım. Adamlarda bir de eziklik goldu var, yersen. Skor berabere. Bu oyun niye böyle ben anlam veremedim. Neyse devam edelim. Toparladılar böyle. Kaçma şansın yok zaten. Cibi gibisin orada. Goyun gibi. Sen oraya git buraya git deyip duruyorlar. Hemen işte şu sağ tarafa toplansın askerler falan filan diye hemen orada bağırınmaya çığırınmaya başlar adam. Hani lütfen sağ tarafa toplanır mısınız deme. Sen yeni gelmişsin. Sen yeni askersin. İlk askersin daha. Sağ tarafa geç. Toplan toplan toplan. Ses yapma. Ne oluyor? Sakin olsan sen, adam yeni gelmiş askere. Oradan bağırıyor, çığırıyor. Aptal aptal insanlar artık kimliklerini bilmem. Hemen tribe giriyor. Bir, hani yeni asker gelmiş ezeceğim. Ya göt. Götün oğlu. Sen kimsin?
Kimdir bu yarrak?
Sözüm meclisten dışarı ama ben çok sinir olurum öyle şeye. Bir insanı ezmeye çalışan insan. Suçu olan ezilsin okey de. La askere yeni gelmişsin. Selamünaleyküm aleyküm selam. Millet askerliği sevmer işte bu yüzden. Askerliği sevmer millet. Oğlum ne vuruyor adam da ben anlamadım. Kastırtmadık dümenden o adama. Ben de çok geri düştüm bu arada. Gene takım yok. Gene takım yok bu arada. Kayn öldü gitti dörtte. Ben şuraya.
Alayınızı.
Herifler beş pire herhalde bilmem. Ben flex tek girdim. Bizimkiler iki iki bir girmiş. iki iki girmiş. Ben tekim. Herifler beş herhalde. Hep beş. Neyse. Sonuç sonuç. Bağırılmalar eşliğinde neden lan diyemeyin. Bir sıraya geçtik biz okul çocukları gibi. Orada bir kayıt oluyor. Hani seni, seni teslim aldıklarına dair adını soyadını T C'ni bilmem neni yazıyorsun oraya. Yenileceğiz bu eli ya. Geçtim sonlusu. Mid Lee Sin'den askerlik anısı Lee Sin'e geçti, oradan lose Lee Sin'e geçiyor bizim iş. Kayn kaybettiriyor ya maçı, dediği gibi bizim Kayn motor oldu ya. Sohbeti muhabbete birazdan devam ederiz. Olmazsa bir tryhardingo yapayım. Şu adam bile kesemem şu vakitte yani. Bilmem üç itemim ama adam benden kaç level üstün. X P'yi alamadık çünkü ölüp durduk. Rakip takım teke tek gelseydi dünyamız. O şekil bir şeydeyim şu an.
Gene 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 her zamanki gibi. Gene ve yeniden. Kaçabilir miyim bilmem. Deneyeceğim de flash'ımı attım, kaçsam bari bereket. Ben base atıyorum moruk, geliyor işaret atma bana. Bende can yok. Dedi ki bağırma çığırma toparlanma. Toparlandıktan sonra tek yedi bizimkiler gene ya. Bizim adamlar ölmeye meyilli biraderim ya. Bizim adamlar ölmeye meyilli yani. Öldür kanka şunu la, öldür şunu la. Öldür şunu la, öldür, bu köpeklik, bu terbiyesizlik nedir bunlardaki? Gidemeyin zaten herif <laughs> diye soluya soluya gitti yani. Oyun mu oynan yoksa P O R N mi izleyen bilmem.
Hayda.
Drake'i alalım. Alev ejderi bizim ruh. İki ejderi ben aldım zaten. Bizim jungle almadı. Alın endekini. iki üç kişi ölü milletten. Alın alın alın. V C'ye çekti bizim adam. Şunu al şunu. Tireş gebermiş. Güzel oldu bayağı bu. Ruhu aldık en azından. Dekmeyi çaktım, yarı canı kaldı adamın da Q farma tuttu ilginç bir şekilde. Karabalta bitmemiş mi benim daha bitmemiş. Baron alsak iyi olur. Güzel, hepsi ölmüş, bir baron alalım. Bu ele kaybetmeyelim. Sohbet güzel, muhabbet güzel. Oyun da ilk on dakika güzeldi. Ondan sonra boka sardı ama ben sohbetine, keyfine oynuyorum şu an. Velhasıl kelam böyle şov yapmalı. Şov, ben hiç sevmediğim şey şovdur kanka. Bir rütben bir şeyin varsa şova gerek yok, tamam mı? Asker gelmiş ora. Daha beş dakika olmuş adam geleli. Senin ne rütbeni bilir, ne forcunu bilir, ne cortunu bilir. Sen orada artistlik yapmayacaksın adama. Adama güler yüzle yaklaşırsan askerliği sever. Doğru mu yanlış mı? Aranızda yüzde doksanınız belki askere gittiğinde bulilenmekten korkuyor. Haklı da adam. Haklı. Adam haklı. Dojlama kanka, aşağı dojlama, yukarı doğru basket. Neyse ultiye ulti dört. Adam niye haklı? Adam biliyor çünkü langir lingir edileceğini. Duyuyor etrafında insanlardan ki böyle tabii şansına da bağlı biraz kanka. Biraz şanslıysan, iyi insanlarla karşılaşırsan sıkıntı ne olur. Ama zor insanlar gelirse sıkıntı corta olur. Ha, çok şükür benim benim üstlerim iyi insanlardı. Ben şanslıydım biraz. Toplandın, arabaya bindin. Oradan Van'a götürdüler bizi. Van'a götüresiye bak. Öğlen indik. Akşam buldu gidesiye. Sayımdı, bağırınmaydı, çığırınmaydı. Akşam buldurdular. Neyse akşam oldu. Bu sefer de ateşiniz yüksek. E, herkeste kep var, bere var, şu bu var. Hani şeyden soğuk hava soğuk. Otobüsün içinde zaten hiç unutmam. Şey çalıyor. Mustafa Ceceli öptüm nefesinden çalıyor. Bunu salalım ben de adama alacak gibi. Ha, almayacak gibi oldu da aldım. Yoksa almayacaktım da.
Bu adamlara bir kafa karışıklığı büyüsü. Bir tık zor oldun gibi kanka. Bir tık zor oldun gibi. Tamam kaçtık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ne olacak orada, ben de kaçayım bari. Bora karışık. Öptüm nefesinden uzaklardan. Vardı ya, uç alıyor. Son ses böyle. Son ses gari uzman çavuş mu kim? Eğleniyorlar. Kopuyor adamlar. Biz nereye geldik amına koyayım?
Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebimde hastane raporum var.
Işıkları da söndürdüler. Zırhlı bir aracı yüklediler. Sonradan fark ettim. Ring ming deniyormuş şunlara. Biz de ulaştırma bölüğü olunca fark ettim bunların ne olduğunu. Zırhlı kurşun geçirmez böyle doğuda olan otobüsler. Neyse son ses Mustafa Ceceli eşliğinde gittik bir. Ateşiniz kırk dereceye geçik. Ula herkes ölçüyorlar, herkes kırk dereceye geçik. Termometre bozuldu diye tahmin ettim. Ben karın içinde beklettiler bizi. Ne oldu? Ateşiniz düşecek. Zakıradık. Götümüz titredi soğuktan. Ateşimiz düşsün. Hani oraya yazılan düşük çıkacak. E, yaz abi otuz dokuz yaz. kırk çıkıyorsa adamı otuz dokuz yaz. Madem bekletmeyi bekletiyorsun. V C'ye çektiler adamı. Flash'ım var bu arada. Flash'la ben noktayı koyacağım. Sabahtan o, o yapılan fucking loser gameplay'ini şey edeceğim. Merak etmeyin siz. Ulti açtı adam da. Neyse bir yandan da oyunu bitirelim. Flash'ı da harcayacağım bu arada. Beni tut kanka, aynen beni tut. Beni tut. Neyse girdik, adamı da kestik çıktık. Hikayeye devam ede- edemedik kısım. Askerlik anısı. Neyse böyle videoların devamını gelmesini isterseniz, anıların devamını isterseniz bayağı bir isteyen vardı. Yorumlarda belirtin. Bir videoyu sırf anılara ayıracağım.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。